Merhabalar. iki Eylül Cumartesi günü iddaa tahminlerini paylaşmak için sizlerleyim. iki Eylül Cumartesi'ye dair dört tane maç paylaşacağım sizlere. Gerek yorumlarda gerekse Instagram'dan bana birebir mesaj atmalara baktığımda maç sayısının fazla olmasının istendiğini gördüm. Siz değerli takipçilerimi kırmamak adına dört tane maça e, tahmin çıkardım. Tahminlerimi de hızlı hızlı paylaşıp e, videomu sonlandıracağım. Birbirinden güzel karşılaşmalar bizleri bekliyor. Ve e, bu karşılaşmalara tahminlerimizi sunacağız arkadaşlar. Umuyor, umuyorum ki Eylül ayı bizim için bol kazançlı bir ay olur. E, umudumuz bu yönde. Öncelikli olarak e, Stuttgart Freiburg Stuttgart Freiburg maçıyla başlayalım arkadaşlar. Saat on altı otuzda başlayacak. Bundesliga üçüncü hafta mücadelesi. Freiburg ikide iki yaparak altı puanla beşinci sırada ve üç gol atıp bir gol gördü kalesinde. Güzel bir performansla e, başlangıç yaptı A-, A-, Almanya Bundesliga'ya. Stuttgart'ta e, bir galibiyet bir mağlubiyeti var ve altı gol atıp beş gol yedi ki iki maçta toplam on bir gol izledik. Bu maçlar e, Bochum'u beş sıfır galibiyet, Leipzig'e beş birlik mağlubiyet şeklindeydi. E, gerçekten çok tempolu geçiyor maçları Stuttgart'ın. Deplasmanda özellikle Leipzig'e beş bir kaybettiği maçın özet görüntüsünü izledim. Ee, bir hayli gol pozisyonunda kaçmış. Stuttgart riskli oynuyor. İç sahada güzel oynuyor. Deplasmanda çok beğenmediğim bir takım. Freiburg'da Hoffenheim iki bir ve Werder Bremen'i bir sıfırlık skorlarla yenerek altı puana sahip olmuştu. Aralarındaki geçen sezon oynanan karşılaşma iki birlik skor ve bir sıfırlık skorla tamamlanmış. Freiburg geçtiğimiz sezonda iyi bir performans göstermişti. Bu sezona da güzel başladı. Şimdi dostlar, e, vereceğim tahmin vereceğim tahmin e, Stuttgart deplasmanda olsaydı e, paylaşmazdım ama iç sahada olduğu için ve beş sıfırlık Bochum galibiyetiyle birlikte karşılıklı gol var olma ihtimalini bu karşılaşmada bana yüksek gösterdi. Freiburg'un da iyi başlaması, deplasmanda da iyi oynaması ve gol bulması e, bu karşılaşmada gol bulabileceğinin e, ihtimalini yükselt, yükseltti benim için. Stuttgart'ın da gol bulacağını düşünüyorum ben. Karşılıklı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum. İkinci seçeneğim ise iki buçuk üst dostlar. iki buçuk üstünde bir elli bir oranı var. iki buçuk üst olma ihtimalini de bu karşılaşma özelinde yüksek görüyorum.
İkinci maçım Burnley Tottenham maçı. İngiltere Premier Lig'in dördüncü hafta mücadelesi. Tottenham iyi başladı. yedi puanı var. üç maçta iki galibiyet, bir beraberlik, altı gol atıp iki gol yedi. Ama Richarlison'un ee, sakatlanması Tottenham adına büyük dezavantaj yaratacak. Harry Kane'i biliyorsunuz ki Bayern Münih'e gönderdi. Ee, ve artık e, forvette Richarlison vardı. Sakatlığı var. Büyük, büyük ihtimal son oynayacak. Son da çok beğeniyorum zaten. Tottenham'da yıllardır çok iyi performans gösteriyor. Burnley ise bir maç e, ertelendi. İki maçta ise kayıp yaşadı. İki maçı da kaybetti ve sadece bir gol atıp altı gol yediler kalelerinde ki bu iki maçta Manchester City ve Aston Villa maçlarıydı. İç sahada oynadığı maçlar. İki maçı da iç sahada oynayıp kaybetti. Yine bir iç saha maçı ve e, Burnley adına kritik bir karşılaşma ama Tottenham'ın bu kadrosu ve oyun planıyla birlikte e, Tottenham'ın kazanma ihtimalini ön plana çıkarıyor bu karşılaşma özelinde. Ben e, Tottenham'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Burnley çok riskli oynuyor. Maçları izleyenler olduysa görmüştür. Yani özet görüntülerini daha izlerseniz göreceksiniz zaten. Çok riskli oynuyor ve defansta pas yapmaya çalıştığı için hata yapabiliyor. Ya Tottenham'ın kazanmasını bekliyorum ama güvenim çok yüksek değil bu karşılaşma için. Yani istatistikler bunu gösteriyor. Tottenham'ın da kazanması gerekiyor bence. Kazanabilir. E, bu maçı oynayacaklar tek maç olarak oynasın. Veya yanına maç ekleyip oynayın. Oranı yükseltin. E, güven oranı da biraz düşük olduğu için bir, yanına bir maç daha ekleyip oynayabilirsiniz. Ama Tottenham'ın kazanabileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Real Madrid Getafe maçı saat on yedi on beşte başlayacak ve İspanya Ligi'nin dördüncü hafta mücadelesi. Real Madrid üçte üç yaparak liderliğini sürdürüyor. dokuz puanı var. Aslında hazırlıkta, hazırlık maçlarında çok hazır bir takım görmedik. Birçok oyuncusu transfer oldu. Forvet'te Benzema'nın olmaması e, tabii ki Real Madrid açısından dezavantaj yarattı ama lige çok iyi başladılar. dokuz puanları var. Şu an itibariyle liderler. Getafe ise e, dört puanı var üç maçta. Real Madrid'in maçları tempolu geçiyor arkadaşlar bu sezon. Ee, yani gol olarak kısır geçse de maçın genelinde tempo yüksek oluyor. Gol pozisyonları çok fazla oluyor. Ben bu maçta korner tahminine yöneleceğim. Korner tahminini verme sebebim Real Madrid'in son üç maçına baktığımda beş, yedi ve beşlik korner kullanma durumu var ve beş buçuk gibi bir ortalamaya sahip. beş buçuk altıya yakın.
Maçlarında ise toplam sekiz kornerin üzerinde çıkan üç maçın üçü de sekiz kornerin üzerinde çıktı. Yani sekiz, on iki ve dokuz korner çıktı. Getafe'nin maçlarında da aynı şekilde korner oranı yüksek ve oynamış olduğu üç maçta da korner bir hayli fazla çıktı. Tempolu geçiyor maçlar arkadaşlar. Bu maçın tabii ki temposunu Real Madrid belirleyecek iç sahada olduğu için. Getafe de buna muhakkak ki karşılık vermek, reaksiyon göstermek zorunda ki zaten e, bu tempoya karşılık veremezse çok farklı kaybeder. Bu yüzden tempolu geçmesini beklediğim karşılaşmada ben sekiz buçuk korner üst seçeneğini e, sizler için paylaşmak istiyorum. Alternatif bir seçenek tabii ki korner seçenekleri. Ama dokuz kornerin olmasını bekliyorum bu karşılaşmada. bir elli bir oranı var. Kazanma ihtimalini, gelme ihtimalini yüksek görüyorum. bir elli birden sekiz buçuk korner üst oynayabilirsiniz. Son maçım Süper Lig'den Başakşehir Konyaspor maçı. Başakşehir'in bir maçı ertelendi biliyorsunuz ki Konferans Ligi'nde oynadığı için. Konferans Ligi'nde de tur atlayan taraf oldu. Ve Başakşehir iki maçın ikisini de kaybetti ve son zamanların en kötü bir başlangıcını yaptı Başakşehir. Emre Belözoğlu yönetiminde kötü bir süreç içerisinde tabii Konferans Ligi'nde gruplara kalması e, Konyaspor'un e, ise beş puanı var. Bir galibiyet, iki beraberliği var. İyi bir başlangıç yaptı Konyaspor'da. Yani Başakşehir'in gol atamaması iki karşılaşmada çok enteresan bir durum. Alanyaspor'u iki sıfır kaybettiler. Karagümrük'e iki sıfır kaybettiler. Bir de özel bir hazırlık maçı oynadılar. İstanbulspor'la bir sıfır kaybettiler. Henüz gol atamadılar resmi maçlarda. Ama bu karşılaşmada ben bunu kıracaklarını düşünüyorum ve gol atacaklarını düşünüyorum. Konya'da iki maçtır gol atıyor. Arkadaşlar bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var olacak bir elli sekiz orandan. Ben her iki takımdan da gol bekliyorum. Ee, karşılıklı gol var e, oynanabilir. Bu maç özelinde güzel de bir oranı var. bir elli sekiz gerçekten çok güzel. Konyaspor'un muhakkak gol bulacağını düşünüyorum ki Başakşehir'in defansı inanılmaz hatalar yapıyor. İnanılmaz e, pozisyonlar veriyor. Ama Başakşehir'in de e, ligdeki ilk golünü Konya'ya atacağını düşünüyorum iç sahada. Çünkü bu maçı da kaybederlerse işler gerçekten e, kötü olacak Emre Belözoğlu için. Umarım e, karşılıklı gol var olur. Başakşehir'de kazanır diye tahmin ediyorum. Çünkü Emre Belözoğlu gerçekten beğendiğim bir teknik direktör. Başakşehir'de de güzel bir sezon geçirdi zaten. Videomuza beğeni ve yorum atmayı e, sizlere e, talep ediyorum. Sizlere emek veriyorum. Siz de emeğime karşılık olarak bir beğeni ve bir yorum atın. Katıl Gold ekipten paylaşımlarımız yapılacak. Yarın için güzel paylaşımlar olacak. Dün Katıl'da üç tane maç paylaşmıştım. UEFA Avrupa Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi için gayet yüksek oranlardan kazandırdım. Yarın için de birçok paylaşım yapılacak. Herkese bol şans diliyorum. Videomuza beğeni ve yorum bekliyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar son olarak da şunu bir hatırlatayım sizlere. Instagram hesabımızda mevcut biliyorsunuz ki Instagram'dan bana yazan arkadaşlar videonun başında söyledim sizlere. Sizler de bana Instagram'dan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz, konuşabiliriz. Ama mesajlarınızı geç görebilirim arkadaşlar. Yani Instagram'da bazen e, sorun oluşuyor, mesajlar geç düşüyor. E, kusura bakmayın o konu için ama ben her türlü cevap veririm mesajlarınıza. Bir öneriniz varsa sorabilirsiniz. Katıl Gold'la ilgili sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bunun haricinde Katıl Gold'da da bekliyorum sizleri. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza muhakkak abone olun arkadaşlar. Abone olursanız sizler kazanırsınız. Ben sizleri kazandırmak için elimden geleni yapıyorum. Görüşmek üzere. Bol şans dostlar.